Evet arkadaşlar, dip kurşunu nasıl yapılır maliyetsiz bir şekilde biliyorsunuz. Güzel balıkların hepsi dipte, kurşunu takıyorsunuz. En ucuz kurşun 1 lira zaten. Takıldı bu kurşun gidiyor. Şimdi bu kurşun takılmıyor. Artı bedava. Fiyat da çok çok ucuz. Şey yok, birim fiyatı yok yani. Bunu kendim yapıyorum. Yaklaşık ağırlığı 10 grama kadar çıkıyor arkadaşlar. Bakın deliği de göstereyim size. Delikleri açmak için kürdan arkadaşlar. Şimdi bizim neye ihtiyacımız var? Seramik yapıştırıcı arkadaşlar. Bunu çok fazla koymuşum. Gerçi 3 kilosunu 15 liraya aldım. Zaten şuradan 10 tane alsam 15'e geliyor. Bunların hepsini yapacağım da biraz daha kurumasını bekliyorum işin açıkçası. Yani ufak ufak boylarını da yapabilirsiniz. Şu şekilde bir gün kurutmanız gerekiyor. Sadece o şeyi kaya takılırsa iğne maliyetimiz olacak. O da zaten iğne 50 kuruş. Bunlarda 10 gram var arkadaşlar. 10 gramın üzerinde daha ufak da yapabilirsiniz. Şöyle istediğiniz gibi dibe atabilirsiniz artık. Bu takılmaz da zaten. Çektiğiniz zaman kopar şeyi. Evet, bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Tamamen dip balıkları, çipura mipura, sargoz, karagöz hepsini yakalayacağız yani. Evet. Çok kurşun harcamaktan bıktık. Artık böyle bir icat yaptık. Daha yeni başladım. Biraz daha kuruması lazım. Hala cıvık gözüküyor. Bunu hamur gibi şey yapacaksınız. Hala şey cıvık. Biraz daha donarsa hepsini yuvarlayacağım böyle. Daha sonra pıt diye deliyorsunuz zaten. Kuruma bir gün kuruyacak arkadaşlar. Valla fıstık gibi oldu. Maliyetsiz. Maliyetsiz dip kurşunu. Evet. 10 gram. Evet. 5 gram 10 grama kadar ayarlayabilirsiniz sanırım. Şunlar 10 gram. Şu 10 gram. Evet. Akşama hazır olur. Gerçi dondular ama ısıya bağlı bir şey. Evet. 24 saat beklenmesi daha güzel arkadaşlar. Evet. Maliyetsiz dip kurşunu. Görüşürüz.